Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Havalar gerçekten çok soğudu. Bugün de geldim, ne kadar oldu? Tamam oğlum. Dört gündür çiftliğe gelememiştim işlerimizden dolayı. Bugün geldik. Zaten on yedili kaz grubu. Ee, hepsi serbest. Onlar zaten sürekli serbest dostlar. Onun dışında bugün hemen Deli Yürek, onun hanımları, beyazlar, çilliler, alalar, yine benim alalar. Hepsini arkadaşlar saldım. Bu grupta başka bir yerde galiba. Nereye gitmiş olabilir? Ala grubu burada. Beyaz burada. on yedili grup yok. Onlara bir bakacağım. Bizim Amerikan ördekleri buradalar. Arkadaşlar güzel yumurta almaya başladık. Yani şu anda elimde on üçün üzerinde yumurta var. Oluyor. Yakında bir tane kazım emin olun yatacaktır. O grup da buradaymış. Şimdi sizlerle birlikte şeye gideceğim. Bu arada <clears throat> kış geldi gelecek. Kar yağdı yağacak. Eksi beşlere düşüyor havza. Beşler falan bakın dışarılarda dolaşıyor ama buraya bayağı bir et arkadaşlar aldık. Hala yığmaya devam ediyoruz. Çünkü çetin kış koşulları, şartları bizi gerçekten çok olumsuz etkileyeceğini bildiğimiz için önceden önlem alıyoruz. Ki ben bugün arkadaşlar yine bir on çuval daha gelecek ama yem aldım. Tamam geliyorum oğlum. Şeyi aldık. Biraz daha yem aldım dostlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine şöyle yemleri yığdım dostlar. Burası en azından beni biraz daha bir on çuval daha gelecek. Ama şu anda en azından hayvanların yemi var. Oradaki bidonların hepsi ağzına kadar dolu. Ee, burada da horozlarımız falan zaten oradalar. Şimdi beşlere de biraz yem attım. Yesinler. Yine dışarıda yayılanlar var. İnanın piyasada doğru dürüst anaç kaz yok. Onun için elimizdeki hayvanların kıymetini bilmek lazım. Şimdi kıymet bilirken sizlerle birlikte buranın en büyük şu anda yine sıkıntılarından bir tanesi arkadaşlarım, alalım. Tabii ki fareler yemlerimize çok ortak olmaya başladılar. Hatta şansımız varsa bir tane yuvada hep birlikte görelim.
Şurada şu ışığımızı da açalım. Şu an akşam saatlerine geliyoruz çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi bu yuvanın içinde fare var mıdır? Hep birlikte göreceğiz. Yavaşça açıyorum. Oy oy. Anam, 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 anam. Oy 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 oy. Aha. Arkadaşlar çok büyük. Çok büyük. Karşıya attılar kendilerini. Şu arkada delik mi var ya? Tabii ya. Bak. Ha, burada bir yerdeler. Aha. Çok da seri arkadaşlar. Tehlikeli. Bak yeri burada. Şuraya bir yere girdi. Aha. Aha buldum arkadaşlar. Bakın. Aha burada. Çok güzel. Ha, yakalayacağım onu şimdi. Bakın. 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 Bakın şimdi şu elimi bir değiştireyim. Oo, iki tane. Aha. Oo, üç tane. Kocaman arkadaşlar. Şimdi onun birini yakalayacağım inşallah. Kaçtı. Olmadı. Çok büyük, çok. Çok büyük. Bir tanesi de buraya yuva yapmış. Bak orada. Şurada kuyruğu. Şöyle vuracak bir pozisyon alabilirsem onu indireceğim. Bayağı büyümüşler. Şimdi ben bunlara nasıl bir operasyon yapabilirim? Şimdi bunlar burada. Nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? Oradan onun içine şuradan çıkıyorlar. Şuranın içine girecektir. Fırlar fırlamaz. O orada kalacaktır. Beçler dışarıya çıkmış, çıksın. Sorun yok. Ee, işte hem çekip hem de bu işleri yapmak gerçekten çok zor. Ama şöyle bir şey yapacağım. Kendime alan yaratıyorum. Şimdi o kadar büyük fareler, inanın buradalar şu anda ama şeyi göremiyorsunuz ya, o büyüklüğünü nasıl saklıyorsun sen ya? Nereye geldi bakıyoruz şu anda. Şu an bakıyorum. Bence şunun altındalar. Şunu da şöyle bu tarafa çekeceğim.
Şunun altında arkadaşlar bakın. Eminim bunun altında. Evet, orada gitti. Oraya girdi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tosun olmuş, kaçamıyordu ha. Şunun altında şu anda. Onu biliyorum. Burada üç tane kocaman dev fare var şu an. Neredesiniz yavrular? Şu buraya girdi. Şuraya bakacağım. Şunu alayım şuradan. Bak arkadaşlar bakın. İnanın yavru fareleri bile bunlar yiyor. Öksüz olsaydı öksüz yavrularının yanında yakalatırdım da. Yakın çekim yapıyorum ki. Şuranın altında da vardır. Aha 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 aha. Ananı. Oradan oraya, oradan buraya. Abim bunları buraya koydu. Aha bak buraya girdi. Ay anasını ya. Ne oluyor lan? Niye ötüyor? Vallahi ötüyor. Vurunca sıkıştı mı acaba ya? Arkadaşlar bağırıyor. Neye bağırdı anlamadım. Kesin bir yere sıkıştı. Ya burada bir yerde sıkıştırdık onu da. Çek beni. Çekiyor şu an, tamam. Gir içeri.
Ay çukurda.
Bu tarafa kaçtı. Geç. Geç şu tarafa. Aha gitti. Dur. Dur.
Vur.
Gel. Çek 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 çek. Ayağımda yakaladım. Ver. Evet arkadaşlar, ayağımın arasına girdi. Şu an burada kendisi. Aa! Bir şey yok, bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Sıkıştırdım sadece. Sıkıştırdım.
Kuyruğu zarar görmüş. Bakma.
Geç.
Bakın. Ah!
Kaçmaması lazım. Tutuyorum şu anda.
Bir amca öksüz çağırayım mı?
He?
Öksüzü.
Yok yok, öksüz yavruların yanında. Heh. Aha, yakaladım. Yakaladım. Abi ya. Şimdi oraya bir daha bakacağız. Bir tanesini offside'a düşürdük.
Kaç tane var?
Üç tane gördüm. Gel. Şurayı kapat.
Düşürdük. Birinci fare.
Burayı hiç bozmayacağım. Şu an burada değiller. Ama buraya geri gelecekler. Evet. Bu çubuk da burada dursun. Gece buraya geleceğim ben.
Büyük fareler var. Gerçekten
Amca yem odasında bir sürü fare var.
var değil mi? Şey de yapamıyoruz. Ee, arkadaşlar zehir de atamıyorum köpekler falan. Yanlışlıkla fare dışarıda ölür, yakalar yer diye. Ondan dolayı böyle idare edeceğiz artık. Bir tane yakaladım. Geliyorum. Şimdi ne yapacaktım? Hayvanlara lahana getirdim, onu vereceğim. Ama şu kabı da aç. Dur Alican oğlum dur.
Bu ne? Amca bu neydi?
O karnabahar oğlum.
Ha, tamam.
Bu da kelem.
Marul.
Kelem. Bunları yesinler. Tamam oğlum, tamam. Gel biz gidelim, onlar yesin. Kazlar biraz yesin, kendine gelsin. Bakın hep et arkadaşlar bunlar. Hep et. Doldurmaya devam ediyoruz. Bol bol. Çünkü dediğim gibi kış şartları bizi gerçekten çok zorlayacak. Sarı. Kazlar nerede? Kazlar orada arkadaşlar. Bir bölüm. Hemen beçler her zamanki gibi önden yeşile başladılar yemeğe. Bu arada öksüz biraz sıkıntı yaşadı. Kızım ne sıkıntı? Yavruları çok güzel büyüyor dostlar. Nedir? Dışarıda galiba köpekler dalmış öksüze. Ama kurtarmış kendini, şükürler olsun. Dedim ya, bu mevsimde dışarıdaki köpekler çok tehlikeli. Ama yavrular bir harika arkadaşlar. Gerçekten güzel. Öksüz de iyi bakıyor onlara.
Ellerini ayaklarını bağlayayım.
Neydi? Vallahi o kadar şey ki havanın iyi olduğu gibi gözükmesi, soğuk, kuru soğuk var. O da biz arkadaşlar. Vallahi burnumun direkleri yanıyor desem yalan olmaz. Gel bakayım Puma, gel. Senin bir neyle alıp veremediğin var. Gel bakayım. Sert abla ya. Puma. Kızım. Ağır abla ya. Evet, farelerle savaşmaya devam dostlar. Farelerle resmen savaşacağız. E, ne güzel de bak beşlerde lahana yiyorlar. Heh, kazlar da yiyor. Alın işte. Bol bol lahanamız olsa da versek hayvanlara. Aslında kaz bakan arkadaşlarımız varsa lahanaydı, kelemdi. Dostlar bunları bol bol bence vermekte fayda var. Hele yumurta döneminde lahana, bakın çok önemli. Yumurta döneminde. Yok işte yumurta yemiymiş falanmış filanmış. Ya gidin pazarlara, pazarlardan lahana bulun. Artıkları, kelemler, lahanalar. Kanatlı hayvanların her türünü. Lahana en iyi şekilde en fazla yumurtaya getirir. Bunu unutmayın. Lahana, lahana, lahana. Lahana verdiğiniz dakika bakın bu inanın kanarya besleyen, kanarya besleyen, kanarya besleyen arkadaşlar yine bir savaş çıktı. Kanarya besleyen kişiler bile, bu işi profesyonel yapanlar bile lahana yaprağı koyarlar kafeslere. Şu an büyük bir mücadele var. Ala erkekle çilli kardeş bunlar. Birlikte büyüyenler. Bakalım çilli mi alacak, ala mı? Şu an liderlik mücadelesi var. Evet, bu kadar yeter. Bu kadar kızışma yeter. Nasıl dalıyor ya? Nasıl dalıyor ya? Bırakmıyorlar da bizi yani.
Arkadaşlar onu işte eşine, eşini tutuyor. Bizim Çilli iyi eş tutmuş. Güzel eş tutmuş. Bu liderlik mücadeleleri kazlarda olacak. Baki kardeşim demiş işte birbirlerine zarar vermesinler. Azıcık da olsa kontrollü kızışmayı sağlar. Çiftleşmeyi daha da böyle güzel hale getirir. Buradan ben de onu söyleyeyim. Herkesin bir tecrübesi var. Ben böyle bakıyorum. Baki öyle bakar, Ahmet böyle bakar ama önemli olan doğru. Bu sene bizim böyle yaparak ne kadar döllü yumurta alacağız bunu hep birlikte göreceğiz. Yanlış bir şeyler yapıyorsak da dostlar artık düzelteceğiz. Oğlum sana bak, buna da Puma'ya da saldırmışlar şeye. Ayağına diş almış. Kızım sana da mı saldırdılar? Evet. Şu kazları bir aşağı alayım. Çocuklar aşağıya aşağıya hadi bakayım. Tarlayı sürdürdük. Tarla şu an altı üstüne üstü altına döndü. İnşallah seneye güzel verim alırız. Hadi çocuklar inin aşağıda lahana var hadi. Ay çocuklar. Bizim köpekler ağzına aldığı ne onun? Şey. Ee, neydi? Ha. Geliyorum. Geliyorum. Hemen geldim abi. Hemen geldim, bir çay içeceğiz. Arkadaşlar soğuk. Çayımızı içeceğiz ama kazları buraya şu anda burada etleri yiyoruz. Karşı zaten. Bu arada su dondu. Onu da söylemek isterim. Suyumuz dondu. Açılmasını bekliyoruz ama bu üç dört gün çok su açılacağı benzemiyor. Onun için bir iki bidon aşağıdan getirebiliriz su. Buranın da sıkıntılı tarafları bunlar.
Şu anda Havza hava durumuna bakın. Samsun Havza. Geceler eksi beş, eksi altı. O şekilde seyrediyor. E biz de etleri yığma sebebimiz buraya belki bir kar yağarsa araba çıkmaz diye çuval çuval yığıyoruz işte bu şekilde. Şu anda etler de demir gibi dondu. Ya o senin değil senin. Ya bu senin değil. Ver şunu bana ver. Bunu sen niye alıyorsun bunu ya? Alın çocuklar sizi. Ya bırak gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Tosun ya. Bak. Onu ne yapacaksın sen onu? Onu ne yapacaksın? Oh çok güzel kelemi de yiyor kazlar. Arkadaşlar bir daha söylüyoruz. Tavukta ve kazlarda, beçlerde dahil olmak üzere yumurta verimini arttıracak en güzel sebze lahanadır. Yumurta yemiyle şununla bununla uğraşmayın. Verin lahanayı, alın yumurtayı. Bu kadar basit. Şeyin ayağı da yaralanmış. Porsuğun. Diş yemiş porsuk ayağına. Kimden yedi? Köpekler gidiyor. Evet dostlar. Biz de birazdan <clears throat> şeyleri kapatacağız. Hayvanlarımızı. Biraz daha karanlığın düşmesini bekliyoruz. Yemimizi aldık, yığdık, koyduk. Bir tane fare yakaladık ama akşam o fare operasyonuna devam edeceğim. Belki yakalarsam bu videonun arasına fare o gece görüntüleri de atarım. Ama yakalayamazsak bu videoyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine her zaman dediğim gibi Yabandan YouTube kanalım var. Çok güzel belgeseller var içerisinde, yirminin üzerinde. Lütfen Yabandan YouTube kanalına abone olup yani bu kışın güzel böyle çayınızı demleyip içebileceğiniz, içip sohbet, sohbetleri dinleyebileceğiniz, köy hayatı, çoban hayatı arkadaşlar, kurtlar, domuzlar, kangallar, bunların olduğu bir güzel videolarım var. Orada izleyebilirsiniz. Onun dışında Kaşıkla YouTube kanalımız var. üç tane yemek yaptık, böyle kek yaptık, brownie yaptık, bir de Kayseri yağlısı yaptık ama şey gelecek. Yeni yemekler gelecek kışla birlikte. Oraya da Kaşıkla YouTube kanalına da bunları hep açıklama bölümüne bırakıyorum dostlar. Açıklama bölümünden oradan abone olursanız, videolarımızı izlerseniz, uzun izlerseniz seviniriz. Şurada da bir çiftleşme olayı vardı. Ben hamle yapınca gitti. Şunlar bizim çiftler.
Evet, çiftleşecekler. Yumurtalar alacağız. Büyüteceğiz. Bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Bakın yukarıda da beşler var. Çok soğuk hayvanlar da ne yapsın ya. Çok soğuk, çok. Görüşmek üzere dostlar.